Merhaba arkadaşlar, bugün Jurassic World oyunu oynayacağız. Normalde Ark Survival Evolved oynayacaktık da onu erteledim. Bunu oynayacağız. Çıkan bir mutasyon geçirmiş dinozorumuz var. İşte burada. Sonrasında bir tane e, Mosasaurus'um var, yirmi beşinci level değilim. Bir tane de işte şeyim var. E, adını bilmiyorum, İngilizcem pek yoktur. İşte böyle bir yerim var. Bu video yani kısa olacak çünkü Ark Survival Evolved çekeceğim. Yani günde beş video gelebilir. Uzun da olabilir. Çok uzun da olabilir. Çok kısa olabilir. Kısa olabilir. Ama asla videonun hiçbirini kesmeyeceğim. Şu an siz bu videoda sıkılıyorsunuz biliyorum. Kapatıyorum şimdi. Ben sadece bunu belirtmek istemiştim.